Anlamıyorsun bir türlü. Ben seni seviyorum. Çok. Çok seviyorum.
Delirmişsin sen.
Seni sevdiğimi söylüyorum.
Ne hakla söylüyorsun sen bunu bana? Hangi cesaretle?
Evet. Hakkım olmadığını biliyorum. Ama elimde değil, ne yapayım? Ben seni görmeden yaşayamayacağımı anladığım için gitmekten vazgeçtim. Seni kaybetmekten korktuğum için boşanmayacağım. Fatmagül, ben seni ilk gördüğüm anda aşık oldum.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Hayatımı mahvettiğin yetmedi, şimdi beni seni sevmeye mi zorlayacaksın? Bir de böyle mi işkence edeceksin bana?
Yo. Senden hiçbir şey istemiyorum. Tek isteğim sadece umut etmek.
Etme. Sana gerçekten neler hissettiğimi bilsen bu lafları söylemeye cesaret bile edemezdin.
Laf değil, gerçekten seviyorum.
Sus, sakın bir daha söyleme bunu.
Seviyorum.
Sus!
Seviyorum.
Sus!
Seviyorum.
Sus! Söyleme! Sen benim ne hissettiğimi bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun.
Fatmagül, ben seni ilk gördüğüm anda aşık oldum.
Geldim abla, bir saniye.
Ne oldu?
Ben de unutmak istiyorum. O geceden tek bir saniye bile kalmasın aklımda istiyorum. Her gece bunun sabahı farklı olsun diye yumuyorum gözümü. Ama daha kapadığım anda gözümün önünde. Beynim unutmuyor. Bedenimin bütün hücreleri hatırlıyor. Unutturmuyor. Senin o tam olarak hatırlayamadığın geceyi ben her saniyesi saatmiş gibi yaşadım.
Sus.
Senin bana fiziken bir kötülük yapmadığını düşünmeye çalışsam bile
Yapmadım.
ben seni o geceden farklı düşünemiyorum. Kendimi buna zorluyorum ama olmuyor. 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 Yemin ederim ben de unutmak istiyorum. Yeniden birini sevebilmek istiyorum. Yemin ederim. Ben artık normal bir insan olmak istiyorum. Artık iyileşmek istiyorum. İyileşmek istiyorum. Ben de yeniden güvenmek istiyorum. Birine yeniden güvenebilmek istiyorum.
Beni yarı yolda bırakmasın. Koşulsuz. Ya da her koşulda yanımda olsun istiyorum.
Ben seni hiç bırakmayacağım. Hiç. Hiç bırakmayacağım.
Abla ben iyileşmek istiyorum. Canım. Canım. Ne olur beni doktora götür.
Tamam. Tamam, tamam.
Yardım etsinler bana.
Tabii yardım etsinler yavrum.
Ben kurtulmak istiyorum artık.
Sen o kadar büyük bir adım attın ki. Biliyor musun? Bunu dile getirmek çok zordu. Tamamdır. İyileşeceğim dedin ya, iyileşeceksin artık.
İyileşmek istiyorum artık, silinsin kafamdan.
Silinsin yavrum. Silinsin bu yara seni yok etmeden.
İyileştin sen. <laughs> İyileşmeye başladın bile. İyileşeceğim dediğin zaman iyileşirsin. Ah, aferin sana. Aferin sana güzel kızım benim. Aferin.